Yerinden oynattım taşları, yeniden ortamda rap dönsün açlarım. Bozulur endam, en baştan başladım ve bura mezba, getir büyük başları. Yerinden oynattım taşları, yeniden ortamda rap dönsün açlarım. Bozulur endam, en baştan başladım ve bura mezba, getir büyük başları. Alt üstten buyruk bugün her kesim duydu. Burada tek korsan YouTube, aslen tekno olsan uyurum. İş çıkmayan kafiyeni patatesten uydur. Bile kelimede benim ederim ona beni. Ateistler buyurun. El havada Moikan, bu derbi değil Noikan. Pasif dövüş kulübüne tan Yuri Boyka. Pesimist ve toykal, yönün kötü bok var. Sorun şahsi denen M C'ye dönüp dönüp koymam. K R K Monitörde A K G Mike. Tabi hayal o da bize değil mi K D V var. Kaleme bastan çok talebe lan. Bu da bir bass drum, seninkisi D V D am. Reklamlar gole giden atak, bu da ver kaç. Risk patlar alnında dar, sevmem bol aç. Risk almaz şirketler hiç, sende korkaç. Rotadan iyi flex atar Serdar Ortaç. Yerinden oynattım taşları, yeniden ortamda rap dönsün açlarım. Bozulur endam, en baştan başladım ve bura mezba, getir büyük başları. Yerinden oynattım taşları, yeniden ortamda rap dönsün açlarım.